Masasına oturmayı kabul etti. yirmi dördünde de oturacaklarını biliyoruz. Dolayısıyla artık işin siyasi bir yönü olmadığı anlaşıldı. Kendileri tarafından böyle bir girişimde bulununca ben de sadece dün bir yazıyla e, merhaba dedim. Şimdi o yazıma baktığınız zaman aslında böyle büyütülecek bir konu yok. Tam tersine, yani Ertuğrul Özkök bu sabah demiş ki işte benim e, görevden alınmamı istiyor. Ben tam tersine görevden alınmak değil, gazetenin kendisine bağışlanmasını istedim. Yani netice itibariyle bir grup üzerinde yük olmaya başlamışsa bir yayın grubu, orada bir takım sıkıntılar da yaşanıyorsa, ki yazımın başlangıcında Hürriyet gibi bir gazeteye yakışmayan önemli bir fotoğraf hatasından bahsetmiştim. Dolayısıyla bu hataların yapılabildiği bir gazete haline dönüşüyor. Sıkıntılar büyüyor demektir. Bu sıkıntılar nasıl aşılabilir diye kendimce bir çare olarak Hürriyet'in şu anda çıkaran, çıkaranlara verilmesini tavsiye ettim.
Bu e, Hürriyet'in hatalarını çok fazla e, deşifre ettiğinizden hareketle birincisi e, Ertuğrul Özkök'ün gitmesi için çaba harcadığınızı, ikincisi sizin de Hürriyet gazetesinin genel yayın yönetmeni olması, e, olmak e, istediğini söylüyorlar.
Şimdi birincisine önce cevap vereyim. Ee, dediğiniz gibi Ertuğrul Özkök kendisi yayında çok açık bir şekilde ifade etti. Ee, ben yazdıkça onun oradaki ömrü uzu, uzadığını, ben de zaten bunu bilerek yazıyorum. Ömrü uzasın istiyorum yani görevde. Ee, yönetmen olarak bugüne kadar on sekiz yıl geldi. Umarım daha bir on on sekiz yıl daha aynı görevinde devam eder. Bir defa ben kendisinin e, görevden e, ayrılmasını gerçekten istesem onunla ilgili bu takılmalarından vazgeçerim. İkincisi, ben bu takılmaları hiçbir zaman kendimle irtibatlı herhangi bir beklenti için yapıyor değilim. Yani Hürriyet gazetesine genel yayın yönetmeni olmak, Ertuğrul Özkök'ten sonra o koltuğa oturmak gibi bir derdim hiçbir zaman olmadı. Zaten öyle bir derdim olsa herhalde yöntemim olmazdı. E, nedir mesele? Mesele önemli bir gazete Hürriyet. O gazetenin e, Türk medya hayatı içerisinde daha etkin olmasını arzu ediyorum ben. Ve kendimce de bulunduğum yerde bu konularda tavsiyelerde bulunuyorum mütevazi olarak.
E, yayınımıza önümüzdeki kupaları e, göstererek isterseniz nokta koyalım. Organ bağışı haftasındayız ve e, Türk Böbrek Haftası e, bu hafta bir dizi etkinlikler düzenliyor. Şimdi kameraman arkadaşım da gösterecek. E, bağışlanan her organ kurtarılan bir hayattır diyor Türk Böbrek e, Vakfı ve e, çok haklı. E, şunun özellikle altını çizmek istiyorum, çok önemli. E, Türkiye nüfusunun yüzde on yedisinin, bir başka deyişle her e, altı kişiden birinin e, gerekli tedbirler alınmadığı takdirde kronik böbrek yetmezliği yaşayacağı açık bir şekilde vurgulanıyor. İşte bu yüzden diyoruz ki e, Lütfen e, Türk Böbrek Vakfı'nın yaptığı bu uyarılara uyalım. Ayrıca e, organ bağışının da kutsal bir e, görev olduğunu bir kez daha biz de kupalarımızla, her ne kadar şimdilik işleri boş olsa da e, kupalarımızla göstererek vurgulayalım. E, bu e, Türk Böbrek e, Vakfı'nın e, yayında aktardıktan sonra sizlere şimdi kısa bir ara rica ediyoruz. Az sonra yeniden karşınızda olacağız. Yeniden birlikteyiz sayın seyirciler. Genç Parti Genel Başkanı Cem Uzan'la beraberindeki yirmi kişi hakkında Sakarya'nın Pamukova ilçesine bağlı Bakacak köyünde bulunan T M S F'nin el koyduğu çiftliğe iki bin dört yılında baskın düzenledikleri iddiasıyla açılan dava sonuçlandı. Davada Cem Uzan hürriyeti tehdit suçuyla altı yıl hapis cezasına çarptırıldı. Haber saatine bu haberle nokta koyuyoruz. Yarın akşam görmek ve duymak istediğiniz haberlerle karşınızda olabilmeyi umut ediyorum. Şimdilik hoşça kalın efendim.